Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü, canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman. Bugün posta günü, canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime hançer sokulur. Sokulur aman aman aman.
Saman alevi sinsidir. Alttan alttan gider. Bir anda alevlenir ve sönmemecesine tutuşur. Amcaoğulları Seyfi ile Musa da İbrahim'in ailesiyle eskiden beridir süren ama artık küllenmeye yüz tutmuş bir davanın kinini sürdürerek geçmişte olanların hesabını almayı kafalarına koymuşlardı. Harekete geçmek için uygun zamanı kolluyorlar.
Gördün mü bak, bu adamın işi Zeynep'le. Bir de senin yandığın Zeynep'i alırsa görürsün.
Belki Recep'le işi vardır.
Ne iş olacak Recep'le, gel şöyle. Aha çıktı seninki.
Buyur.
Recep evde mi?
Kahveye kadar gitti. Ne işin var ki abimle?
Öylesine bir şey konuşacaktım. Aslında sana bir şey soracaktım ama...
Sor.
Ne, böyle kapı önünde mi?
Uzun mu konuşacaksın?
Yani müsait olursan. Sen ne gün ne vakit istersen o zaman konuşuruz.
Mezarlığın arka tarafında buluşalım o zaman. Zaten Elmas teyzelere gidecektim.
Gördün değil mi hallerini? Ben senin yerinde olacağım var ya.
Farz et ki yerimdesin. Ne yapardın?
Bunların işini bozar, Zeynep'i kendime karı yapardım.
Nasıl olacak o iş?
Bakacağız bir hal çaresine.
Kimmiş gelen?
Hiç abimi sordular da kahvede dedim.
Ha. Otursana kızım, ne dikiliyorsun başımda?
Ee, ana ben bir Elmas yengelere kadar gidip geleyim mi?
Sen daha dün orada değil miydin?
Ana Zeliha'nın çeyizi var ya ondan.
Onlar da analı kızlı yatmışlar koca yıl. Şimdi çeyiz telaşına düşmüşler.
Ana ne olur.
İyi git ama vakitlice dön.
Tamam.
Nereye bu?
İbrahim'e buluşacak olmasın?
Takip edelim.
Yürü.
Ee, ne konuşacaktın benimle?
Gidip basalım ikisini.
Dur dur. Belki silah milah vardır. Biz en iyisi gidip Recep'e haber verelim. Onlar kapışsınlar. Yürü.
Dün anam bana seni sordu. Hiç rastlaşıyor mu falan diye. Ben kemküm edince var usulünce ağzını ağır dedi. Abimle de abim konuşmuş. Büyüklerin de rızası var. Eğer Zeynep'in de gönlü varsa isteyek dedi. Sonra Bahar'a da
Ee, Bahar'a da sustun.
içim doldu biliyor musun? Ben bu anın hep hayalini kurardım. Nasıl isterim, nasıl söylerim diye hep düşünürdüm.
Bahar'a dedin kaldın. Ee?
Düğünümüzü kuracaklarmış.
Hasan abi çayları tazele bizim.
Recep, çay içecek zaman değil şimdi. Bacın Zeynep'i gördük. Mezarlığın orada.
Arka tarafta, kuytuda.
Ne diyorsunuz lan siz?
Vallahi biz gördüğümüzü söylüyoruz. Arkasından da biri gidiyordu.
Kim?
Uzaktı, seçemedik. Çalılığın içine çöktüler.
Ne diyorsun lan sen? Ne dediğini biliyor musun?
Sen kuvvetini oraya sakla. Git de kendi gözlerinle gör.
Ulan bir yağınız varsa.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şey...
Yolda rastlaştık da.
Ben elmas yengelere kadar...
Çabuk eve. Hadi eve dedim, daha duruyor musun?
Bu tarafa geliyor, saklan, saklan. Çabuk. Allah kahretsin. Kızı eve gönderip sohbete koyuldular.
Ne yapacağız şimdi?
Kızı kaçıracağız.
Ne?
Koş kestirmeden önüne çıkıyoruz.
Bak Recep abi düşündüğün gibi değil. Biz sadece konuş... Geçenlerde anam Zeynep'le bir konuş deyince...
Konuşacak yer bulamadınız mı İbrahim? Milletin ağzına düşerseniz ne olur?
Bir daha olmaz abi.
Bak İbrahim, seni severim bilirsin. İkinizin gönlü birbirinde, onu da biliyorum. Ama köy yerinde böyle şeyler hoş karşılanmaz. Bir daha görürsem affetmem. Zeynep'i de ömrü billah göremezsin ona göre.
Artık böyle bir cahillik yapmam abi.
Tamam. Erkek dediğinde orta yerde milletin ağzına düşmez oğlum.
Nasıl yapacağız? Ya kaldıracağız, daha götüreceğiz. Ya bir gören olursa? Lan bunu da kim görecek, manyak mısın?
Ne bu halin İbrahim? Yok bir şey abi. Ne oldu oğlum söylesene. Zeynep'le konuşuyorduk. Recep abi geldi. Böyle ulu orta konuşursanız milletin diline düşersiniz. Zeynep'i de bir daha göremezsin dedi. Ee, nerede konuşuyordunuz? Mezarlığın arka tarafında. Oğlum konuşacak başka yer bulamadınız mı siz? Ne bileyim abi, kız geldiğince. Oğlum akıl var, nizam var. Bu karda kışta bir de mezarlıkta. Düşünsene, o onun namusu. Köy yerinde dile düşmesi kadar kötü olan bir şey var mı bir kız için?
Zeynep nerede?
Nerede olacak, elmaslara gittiydi. Zeliha'nın düğün işleri var ya, yardıma gitti.
Sen öyle san. Ben sorarım ona.
Ne oldu oğlum, bir şey mi var?
Ne olacak? Mezarlıkta İbrahim'le buluşmuş konuşuyor.
Hii!
En ağrıma giden de Musa ile Seyfi görmüş, kahvenin ortasına gelip söylediler bunu bana.
Vay başıma. Allah insanı onların diline düşürmesin oğul.
Gelsin ben biliyorum ona yapacağımı.
Dövmeseydin bari oğlum.
Ne dövmesi ana? Dağ başında kız mı dövülür? Sen de beni bir iyice cahil belledin. Eve yolladığımda bak hala gelmemiş.
Elmasları mı gitti acaba?
Birazdan gelir. Cehennemin dibine gidecek değil ya.
Oğlum öyle demesene. İçime kurt düşürdün benim de. Ben gidip bir elmaslara bakayım.
Tamam. Bana bak. Oradaysa gelmemezlik edip adamı dinden imandan çıkarmasın. Ona göre.
Hı, tamam.
Ben geliyorum.
Nereye?
Köye.
Biz ne yapacağız burada?
Ne oldu lan? Korkuyor mu yoksa?
Ne korkacağım be?
Ee ne tasalanıyorsun o zaman?
Ne bileyim.
Ne bileyim falan yok. Al şunu.
Ne yapacağız bununla?
Daya gırtlağını çık tepesine sahiplen. İşini bitir.
Ya gönüllü gelmezse?
Ya gönüllü olsa burada işimiz ne? Ben gidiyorum.
Ne oldu?
Yok, hiçbir yerde yok. Ay, korkuyorum oğul. Başına kötü bir şey gelmesin.
Sus be ana.
Öyle deme oğul. Nereye gider benim Gonca gülüm?
Ben Biliyorum nereye gittiğini. Eğer oradaysa kırdım bacaklarını.
Oğlum kötü bir iş yapma oğlum.
Hayırdır Recep?
Hayır mı şer mi bilmiyorum vallahi. Elimden bir kaza çıkacak. Bu kız beni katil edecek.
Yapma Recep. Çocuklar bir cahillik etmiş işte.
Ne etmişse etmişse. Kalsın dönsün evine. Çağır kızı İbrahim.
Ne kızı Recep?
Zeynep burada değil mi?
Yo. Öğlen İbrahim geldi. Sonra da olanları konuştuk onunla.
Peki nereye gider bu kız Mustafa? Sen olsan ne düşünürsün? Ya evine ya sevdiğine gider değil mi? Benim bildiğim başka sevdiği de yok.
Hiç mi uğramamış eve?
Hiç.
Çıkıp arayalım. Başına bir şey gelmiş olmasın. Sen bekle. Düz tüfekleri alıp geliyoruz hemen.
Tamam.
Zeynep! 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 Zeynep!
Zeynep!
Zeynep!
Zeynep!
Zeynep!
Ellerini çözeyim de biraz ısın. Bak akıllı davranırsan canını yakmam. Sakın kaçmayı da düşünme. Dışarıda kurtlar çakallar var. Bak ağzındakini de çıkaracağım ama sakın bir şey yapma. Çok kötü yaparım ha. Ne düşünüyorum biliyor musun? Gönlümde sen ve ben.
Gönlüm batsın.
Zeynep tepemin tasını attırma. Sen ve ben biliyorsun.
Dokunma.
Zeynep sana İbrahim'i yar etmem. Gel buraya.
Musa! İki dünya bir araya gelse senle olmaz. Senle olmaz Musa. Benim gönlüm İbrahim'de. Aramıza girme.
Zeynep sana İbrahim'i yar etmem diyorum. Bana da alışırsın.
Allah Allah, nerede bu kız ya? Sabaha kadar dağ taş bırakmadık aradık yok. Sanki yer yarıldı içine girdi. Aklımın almadığı koca şehir yeri değil ki kaybolsun.
Biri kaçırmış olmasın.
Ben de düşünmüyor değilim aslında biliyor musun? Tek aklıma gelen de Seyfi ile Musa şerefsizi.
O soysuzlardan her şey beklenir.
İbrahim'le Zeynep'in buluştuğunu söyleyen de onlar. Hadi kalkın vakit kaybetmeyelim. Ben köye gidiyorum, milletin ağzını bir arayacağım kahvede. Mustafa sen Musa Gil'in oraya git, bir durum var mı bak bakalım. İbrahim sen de Seyfi Gil'in oraya gözetle. Hadi.
Musa! Kardeşim! Kardeşim! Ne yaptın lan kahpe? Şimdi doğramaz mıyım ben seni? Doğrayacağım lan seni! Hı? Doğrayayım mı seni? Sen mi? Zeynep. İyi misin
Sana bir şey yapmadı ya bu soysuzlar.
Sonra sahip olmaya kalktı. Ben de...
Sen doğru olanı yapmışsın Zeynep. Her şey hallolacak. Şimdi köye ineceğiz, ikisini de ben öldürdüm diyeceğim. Sen hiç konuşmayacaksın, tamam mı? Cezamı yer çıkarım. Eğer sağ salim dönersem bekler misin beni?
Beklerim.
İbrahim Zeynep'le konuştuktan sonra teslim olur. İçeride tek tesellisi Zeynep'ten aldığı mektuplardır. Günler aylar su gibi geçmekte, İbrahim Zeynep'e kavuşacağı günün hayaliyle yanıp tutuşmaktadır. Aradan yıllar geçmesine rağmen köyde hala unutulmayan ve üstüne yeni şeyler katılarak anlatılan Zeynep'in dağa kaldırılışı Recep'in huzurunu iyice bozmaktadır.
Yani bizim işin olacağına pek aklım ermiyor artık. Böyle giderse.
Hani ölene kadar bekleyecektin?
Ben beklerim ama anamlar beklemiyor.
E istemeye gelince de türlü türlü bahaneler uyduruyorlar.
Biliyorum, herkesin dilinde eski meseleler. Zeynep bana her şeyi anlattı ama babam da abim de o kız o evdeyken seni o eve gelin vermeyiz diyorlar.
Bütün mesele Zeynep mi yani? Zeynep'in başına gelenlerle bizim yaşadıklarımızın ne ilgisi var? Hem onca zaman geçti.
Ben ne yapayım? Dün de abim sıkıştırıp bacısı daha kaldırılmış adama kız verirsek bana kim kız verecek dedi.
Ana, Zeynep'i çağır bana.
Buyur abi.
Bak Zeynep, artık kırıp bacağını evde oturacaksın, tamam mı? Bizi milletin diline doladığın yetmezmiş gibi bir de elini kolunu sallaya sallaya köy içinde gezmeyeceksin.
İyi de abi ben bugüne kadar...
Kes lan, dırlama gene. Her seferinde ben mi hatırlatacağım senin durumunu? Artık değil sokağa, evin önüne bile çıkmayacaksın, anladın mı? Sen evlenmeden bitmeyecek bu dedikodu.
Kızım, abin haklı. Sen artık on beşinde değilsin.
Bak, İbrahim'in ne zaman çıkacağı da belli değil. Çıksa da eskisi gibi olmaz. Seyfi'nin kardeşleri onu yaşatır mı sanıyorsun?
Nurcan'la benim işi de unut ana.
Ne oldu oğul? Hayırdır?
Olsun. Babası Nurcan'ı bana vermeyeceğini söylemiş. Haklı da, sen olsan verir misin? Alnımıza sürülen bu kara leke bu kız buradan gitmeden silinmeyecek ana. Bu gerçekleri bizim bilmemiz yetmez. Millet öküz altında buzağı arıyorken.
Sen köylüyü boş ver oğul. Onlar konuşacak yer arıyor.
Köylüyü nasıl boş veren, siz nerede yaşıyorsunuz ya? Bu kız bu evden gitmeden ben evlenemeyeceğim ana. Hadi başka birini aldık diyelim. Yarın başka köyden birini aldık diyelim. Sonra nasıl olacak? İyice bir düşün de ondan sonra sor evleniyor mu ne ediyorsun diye.
Evde artan baskılar nedeniyle Zeynep zor günler geçiriyordu. Hayatından da, yüreğindeki tek yaşama sevinci sevdasından da soğumuştu. Artık İbrahim'e mektup yazamıyor, ondan gelen mektupları da alıyordu. Derken karşı köylerden birinde yaşayan bir talip çıktı Zeynep'e. Zeynep'in haberi olmadan görücüye gidilmişti.
Sağ olasın.
Zeynep'e görücü geldi bugün.
Hmm, kimdir, kimin nesidir?
Hüseyin dedenin gelini var ya.
Hı.
Ha işte onun köyündenmiş. Zaten kimi kimsesi yokmuş. Malı varı yerinde. Sen he dersen gelip Allah'ın emriyle isteyeceklermiş. De İbrahim ne olacak?
Çürüyecek. Ben Mustafa'yla gider konuşurum.
Yani hediyem mi karşı tarafa?
De de alıp gitsinler, bir an önce bitsin bu iş. Yalnız ne kadar sessiz olursa o kadar iyi. Onun için söyle de düğün dernek çıkarmasınlar başımıza.
Bunca zaman doldu, bir mektuba cevap gelmez mi? Dışarıdakine sevda da hasret de içerideki kadar koymaz derlerdi, inanmazdım. Ah vefasız, yoksa başka biri mi girdi araya? Yoksa sen de yüreğini soğutup ötekilere uyup onlar gibi mi oldun Zeynep'im? Yoksa günahını mı alıyorum? Bilemiyorum. Tabii ya, belki de eline geçmedi. Postanede karıştı mektuplar.
İyi ki geldin. Ben de sana geliyordum.
Niye, ne oldu ki?
İbrahim'den mektup vardı.
Ben de o konuda konuşacaktım zaten Mustafa. Bizim çocukların yaşadıkları malum. Ama köy yeri, durumu sen de biliyorsun. Bir taraftan da meseleye benim gözümle bak emin. Nurcan'ın babası tutturmuş o kız o evdeyken Nurcan'ı Recep'e asla vermem diye. Nurcan isteyenler kapıda dizili, o ayrı. Şimdi demem o ki bacımın istikbalini düşünürken kendi muradımdan mı olan Mustafa, ne diyorsun?
Gayrı ben de bilmiyorum ki. İbrahim'in durumu ortada. Daha bir ömür var. Biz bile görebilir miyiz? Onu bile bilmiyoruz.
Şey, Mustafa. Bir de Zeynep'i isteyenler var. Dağ köylerinde. Sana bir danışam dedimdi. Hani sen de karşı gelmezsen eğer.
Nasıl gelem? Zeynep'in de gönlü varsa varsın gitsin. Evde kuruyacağına çoluk çocuğa karışsın. Unutur gider.
Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman. Bugün posta günü canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime hançer sokulur. Sokulur aman aman aman.
Geç içeri.
Mustafa İbrahim'e olanı biteni bir bir anlattı. İbrahim'in tüm dünyası bir kez daha alt üst olmuştu.
Ben de sana bir şey yazamadım. Firar edersin. Kendine kötü bir şeyler yaparsın diye korktum. Bundan daha kötü ne olabilir ki? Benim dünyam oydu. Onsuz yaşayamam. İbrahim, o evlendi. Gitti artık.
İyi ya da kötü, uzak yakın onu görmem lazım. Yeter ki istesin, alır gelirim. Zoraki evlendim ama seni hala çok seviyorum desin. Yeter ki bunu istesin. Hangi köye gönderdiler Zeynep'i?
Abisinden Zeynep'in gelin gittiği köyü öğrenen İbrahim, Zeynep'i bulmak için hemen yola koyulur.
Şu karşıki dağda bir top kar idim. Şu karşıki dağda bir top kar idim. Eridim aman aman aman. Yağmur yağdı, ılgıt ılgıt eridim. Eridim aman aman aman. Evvel yarın sevgilisi beni.